Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bu arada öncelikle bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Nice güzel günleri birlikte görme dileğiyle. Bu videoyu bu arada Trovo'daki canlı yayından aldım. Yine ekiple birlikte bir videomuz oldu. Çok fazla arkadaşlar ekiple alakalı çok fazla yorumlarda bulunmuşsunuz. Anlıyorum ama lütfen desteklemeyi unutmayın. Yani şu an bu imkanda devam ediyoruz. iki üç gündür video atamadım bu arada, kusura bakmayın. Ama fırsat buldukça yine videolar hızlı bir şekilde gelecek. Trovo'da bu arada P U B G Mobile yayınları da yapıyorum. P U B G Mobile çok isteyenler de var. Ligin yayını orada bitiyor. Biz de böyle iddialı konumdayız. Bayağı iyi gidiyor. Hepinizi yorum kısmında ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. Trovo'daki yayınlara da bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Rastgele en yavaş arabayı aldım yine. Hadi bakayım on kişi face to face'deyiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Yapıştırın redileri, bir kişi redi vermemiş. Şimdilik birincisin, aynen atla bak. Birinci nerede?
Ya benim araba kalkmıyor.
Lan bir dakika, burası çukur mu? Ben bu map'i gözlükle nasıl bitireceğim? Arkamdan gelen kim? Tehlikeli geliyor. Lan!
Aa aşağı.
<laughs> Hayır ya arkadaşlar, gözlükle bu map bitmez ama. Göremiyorum önümü. Dokuzuncu oldum, evet tamam Berk gel.
Aa orası da boşluk varmış.
Benimle uğraşma Berk. <laughs> Arkadaşlar
abi düşenler var, düşenler var abi.
Tuzaklar var. Beşinci oldum bir anda lan, herkes mi düştü önümüze bakın. <laughs> Çabuk çabuk bir dakika, tamam bu sefer geçtiğim gibi.
Bak, bana çarpma.
Araba da durmuyor ki, yerler ıslak, yağmurlu hava, sen aslanı kınıyorum.
Ana
abi sen açtırdın mı?
Aa A T V ile geliyor lan, vursaydım keşke. Allah.
Abi,
<laughs> Nereye gidiyorsun kardeşim?
Abi.
A T V ile öyle bedavadan geçiş var mı?
Selamünaleyküm.
Neyse geç hadi.
Geçeriz abi.
Hadi izin verdi.
Abi ne oldu?
Ya o ne o ne? Express.
Ozan abi arkandayım ha.
Berk'cim ne haber Berk? Ulan resmen ya. Çabuk çabuk.
Ya.
Tamam bu map'i hatırladım, direkt olaya giriyorum.
Birincilik gitti.
Peki neden?
Hadi bakayım. Aha!
Dur,
Çabuk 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 çabuk.
Ben nasıl birinciyim ya?
Ozan S S al kardeşim. Ayrıldı bir olur.
Abi altyapını alacağım şimdi.
<laughs>
Sayın X-Crash.
Sayın X-Crash diyor.
Birinci benim ha.
Çabuk çabuk çabuk. Oğlum burada ortada delik mi vardı hatırlamadım Efe. Evet. Ambulanslar merhaba. Bak merhaba dedim.
Abi merhaba.
Merhaba abi.
Hain belki düşürseydiniz. Nasıl geliyor arkamdan? Gel gel tamam.
Uy Aytu.
Berk öyle erken dönüş var mı ya? Gel buraya gel.
Ekstraş aşağı atladın herhalde, sarmadı oyun.
Ulan full A T V geliyor lan. <laughs> Berk'cim düşeceksin bence. Düştün. Düştün düştün düştün. Geçemez geçemez geçemez. Adamlar rampa kamyona gidiyor Berk, çabuk çabuk. Bir daha geçemeyiz bak. Haine bak sağdan gidiyor. Bir dakika gel gel.
Bu kim? Neyse bıraktım.
Bana çarpma.
Abi.
Oy.
Efe geç kardeşim.
Abi bittiniz.
Saygılar.
Niye lan? Şşş. Beyler bak burada atan harbi diyorum.
Saygılar.
<laughs> Ekipten atarım direkt.
Abi saygılar.
Lan bırak bırak.
Hadi geç
Hadi abi bıraktım.
Adam. Tamam.
Hadi.
Abi dur gel.
Ne oluyor burada?
Ozan abi.
Mo.
Ozan abi. Git Ozan abi.
Berk sen bir ara arkamdaydın. Ne oldu ya? Kestirme yoldan gidiyordun.
Ya, Ozan abi. Ozan abi.
Abi, Orada
Ya bir şey diyeceğim, bu kim girip bana dönen?
Abi sekizinci oldum.
Nereye gidiyorsun kardeşim?
Ya.
Nereye?
Be kardeşim ya.
Geçeceğine inanıyor musun Aytu?
Geliyor.
Abi saygılar.
Berk nereye? Berk lan sıkıştım.
Oldu,
Dur dur dur.
Abi Kadir, abi Kadir, abi vallahi Abi bir kere bile atmam, yemin
Kadim kardeşim. Neyse geç lan çok işten söyledim. Tamam hadi hadi.
Oldu abi.
Aytu.
Aa ikinci.
Değil mi Ozan abi sen beni atıyorsun?
Şu ambulanslar ne yapıyor ya? Üçlü tamam ben de buradan geleyim. Gel gel.
Sen bittin ya.
Lan ikili bir dakika fake attı.
Abi, o zaman vuruyorum ben.
Oğlum
Ne? Birinci miyim?
Ya Apo abi git.
gel gel kim bu önden gelen?
Al abi al. Al.
Ya, adam kendi...
Abi,
Lan biri geçti. Kim o geçen?
Abi ben sana çarpmadım.
Teşekkür ederim abi, teşekkür ederim.
Abi, ben sana çarpmadım.
Tamam kardeşim.
Oldu abi ya.
Formüleyle geçiyor.
Abim be- ben geliyorum ha.
Ozan vuracak sana. Hain Ozan.
Aytu.
Abi aradan kaçan benim.
Ozan nereye? Ozan ben de Ozan hayır ya. Ya ikinciliğim bank olacak. Oğlum aradan biri sıyrıldı yalnız ha.
Abi ya niye böyle bir şey yapıyorsun?
Abi ölmedim bu arada. İkiniz de düştünüz.
Lan aslanı vur, aslan önden gidiyor. O ikinci olamaz. Bir dakika gel gel. Aslan arkandayım.
Birincilik bende.
Sen de mi? Sen bir plakanı yaz bana. Efe'cim geç.
Lan Efe hadi lan geç.
Abi plakamız yok ya şeyle gel.
Yok yok Abi,
Allah.
Aslan bir çekil.
Efe abi.
Ozan sıra aslanda olacak. Tamam atmadım.
Hayır hayır.
Aslan inandın mı aslan?
Ama ayıp oluyor. Ama
Siz daha beni rampayla tanımıyorsunuz.
Aşağı düştüm.
Rampa papa. üç ambulans geliyor severim. Sağ sol orta hangisine vursam? İkisine vurmam lazım. Kime vurdum?
Sen beni niye seçiyorsun abi?
Kardeşim ortadan gelen her zaman
ya?
Ya.
seçilir ama ya.
Dokunma.
Geç hadi geç.
Ya.
Abi bak benim kimse zararım yok.
Ama ben geçemedim.
Küçücük arabayım.
Abi ben birinciydim.
Bilek.
Birinciydim. Ben ne oldu böyle ya?
Tehlikeli şeyler.
Gelen kim? Bilek.
Ben-
Allah'ım.
Ya.
Bilek ben yazdım seni yazdım. Dur.
Oo yaz yaz Efe arkandayım kardeşim. Bu kim go kartla gidiyor.
Dur birazdan şunu.
Lan şu go kartı geçirmeyin.
Geliyor. Ozan abi bu.
Eyvallah.
Ozan abi mi? Bak işte.
Ya bana ne?
Şimdi evet.
Ee Berk'cim sen şimdi rampayı aldın ne oldu?
İki kişi geliyor.
Aslan kardeşim, Kadir kardeşim. Dur bir geçeyim.
Abi geç geç. Abi ben sana Kadir dedim abi.
Oo.
Hayır hayır. Dokuzuncuyum abi.
Şu A T V'yi atın ya, A T V diyorum. Go kart arabasıyla geliyor.
Herkes tek gidiyor.
Ulan Sabon.
Bu kart beni vurdu.
Bekle.
Ah,
Go kartı geçirmeyin.
ben geçtim. Oy rampa.
Geçirmedi. Tam tersi oldu.
Geç abi. Geç abi.
Rampa.
Oğlum Efe'yi de bırak lan, o beni bıraktı Berk.
Tamam Efe geç.
Hile
Efe bak, ben geçtim, o Beni attı.
Bilek, bilek nereye bilek? Bilek nereye bilek?
Efe sağdan geç.
Bileğe dalın.
Ben diyeyim size geçirmiyorum kimseyi.
Sağdan geç.
Rampa.
Bir dakika ya, bu araba sağlam. Ambulans kim ya? Gel gel.
Bak, sana kötü mü davrandım?
Gel, gel.
Abi geç geç abi geç. Geç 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 geç.
Aslı!
Ne oluyor burada?
Aslı!
Burada ne oluyor? Ozan ne oluyor burada?
Abi.
Lan rampayla geliyor. Ay, ay.
Ne oluyor burada dedim size? Ne oluyor?
Beyler bir rampayla geliyor.
Abi kimseye
Çabuk. Demek ki ben şu an rampa alacağım. Benle meydan okumaya çalışan biri mi vardı ya? Kimdi o? Aslı.
Abi bu niye üstüne atlamıyor ya?
Abi bak ben senden uzağım.
Tamam, Aslan.
Benden uzak dur.
Rampayla geliyorum. Bekle beni.
Ya küçücük araba uçurdu beni.
Çabuk, çabuk.
Samet.
Git git git.
Arkadaşlar
Git.
Gel buraya.
yapıştırın like'ları. Şu an rampayı alıyorum.
Kim o ya?
Samet.
Mevzum var.
Dozi sen şu an öldün.
Ozan bir şey mi dedi?
Sen şu an öldün. Sen şu an öldün.
Kim bu?
Tam Ne
Kim bu? Kim? Gelen kim?
Git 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 tamam git. Anlaşabiliriz tamam git.
Berk sen miydin kardeşim?
Aslan gel buraya gel gel.
Abi.
gel.
Oğlum sen misin? Bak sana şekil araba değiştirdim.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
Sarılı.
Eyvallah.
Lan Efe nereye? Efe kendini attı aşağı.
Ozi geçtin.
Bu kim? Turuncu.
Abi bunu ateş ediliyor mu?
Ee,
Ediliyor ediliyor. Gel gel yanıma göstereceğim.
Gel.
Apo abi dur Apo abi.
Tamam kardeşim sakin ya.
dur, Apo abi,
Bak siz çok hareketlisiniz. Rampa pa pa.
Aslan.
Ama hepsi rampa kamyonla geliyor ya.
Bu kim lan?
Ozan abi.
Bir dakika, şu ateş eden dediği zırhlı. Gel buraya gel birinci. Seni bırakmam.
Gittim ben.
Seni bırakmam. Lan düşmedi, onu düşür düşür düşür.
Elif ya.
Elif vur ona vur.
Of ya.
Ya. Geçtim.
Yok ya.
Tutun onu tutun. Adam birinciliğe gidiyor.
Yapma.
Ters yöne girdim. Bak tut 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 tut.
Birincilik bende.
Lan şunu dur dur.
Gidiyorum. Bisiklet var.
Aşağı attım kendimi, yemin ediyorum bu kadar olur ya. Oğlum bir tane adam çarpmaz mı şuna ya?
Allah bak bak Ozan abi.
Gel gel, sen birincilik sende değil mi kardeşim?
Boyuna.
Gel gel birinci.
Eyvallah.
Araba değişti mi gerçekten havadan?
Bu ne biçim araba?
Evet abi.
Değiştiyse yazıklar olsun.
Sorry my bad you.
Ben abi şimdi bende bisiklet var. Ben nasıl geçeceğim bunu?
Tamam, yardımcı olurum kardeşim. Lan beni kim geçti aradan, ikinci olan kim? Bir de gel, gel.
Apo abi en sevdiğim abimsin.
Adamı düşürmedim bir de.
Bu araba neden durmuyor?
yazdım seni.
Eli saygılar.
Ozan
Ben yanlış yerden geçtim.
Bu kim?
Ama o kim?
Dur abi.
Tamam Ozan. Tamam kanka. Yok.
Ya gelme rampa gel. Ozan abi bak yapma Ozan abi bak.
Abi ben, ben geliyorum, Ozan abin değil.
Vur ona vur, bilek geliyor.
Aslan ne oldu?
Aslan.
Sessiz ve derinden.
Ama böyle bir şey var mı ya arkadaşlar?
Black. Express.
Ben geçerim ya.
Gel gel.
Ya gelme ya.
Yine
Bu kim ya?
Hadi geç hadi geç hadi geç hadi geç.
Bu kim ya?
Bak ben Oo teşekkürler.
Elif.
Birinciliğe
O abi sen nereye?
Kardeşim ben havadayım. Ah be Elif. Bu hikayede yanan sen oldun.
Abi ödemeyeceğim artık sana.
Bisiklet birinci abi. Bisiklet geliyor.
Oy! Fake'lere gel.
Ama Berk özelden yazdı Elif'e vur vurabildiğin kadar. İddiaya girdik.
Vallahi.
Bu bisiklet kim?
Gelen kim abi?
Gel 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 yardımcı olayım gel.
Ben
Şu bisikletliye vurun vurun birinci o.
Ee, ne haber? Şş, buraya gel buraya.
Abi,
Oğlum, ne abisi ya? Bu işin abisi yok ama. Hadi bakayım bir daha gel.
Ozan abi var ya.
<laughs> Attım attım. Lan dördüncüyüm.
Yemin ederim hep basıp dönesim geldi.
Abi sen
Aslan!
Abi Birinci var.
Bittin sen ya. Oğlum ben birinciyi indirmek için kendimi feda ediyorum.
bak,
Sen beni beşinci yaptın. Gel buraya gel.
Abi birinci var bak, ben ikinci değilim.
Valla bu saatten sonra kimseye karışmıyorum. Gel gel.
Abi bisiklette bugün geçebilecek miyim?
Abi arkandayım. Arkandayım abi, geliyorum.
Gel gel gel.
Abi
Kadim kadim. Kadim abi, kadim.
Geç abi, geç sen. Abi sen gel.
Bisikletli kim? Aa, akıllıya bak, soldan gidiyor. Gel gel düz gel, seni buradan daha rahat atayım.
Eyvallah kanka, sağ ol.
Gel gel. Gel. Ha? Lan geçti. Vur ona vur, bisiklete vur.
Hayır.
Geçirme geçirme. Oğlum kovala Berk. <laughs> Yakala onu.
Bırak beni.
Huy.
Bisiklet atın aşağı.
Buraya gel.
Bisikletli nerede? Bisikletli gel buraya. Gel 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 gel. gel.
Ya. Apo abi.
Geç hadi geç, tamam seni bir kere tuttum.
Hayır,
Bu kim? Diğer bisikletli.
Uy.
Uçtu, uçtu.
Oğlum benim de acil bisiklet almam lazım ya. Hayır ya. Hep var ya yolu tutacağım diye yemin ediyorum.
Birinci.
Beni bitirdiler ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Gel Gel ben sana önünü aç veremedim gel.
Abi kadim kadim.
Ya. Hayır.
Bilek gel buraya.
Ya o böyle olmaz.
Ya aslana bak. Aa üçüncü.
Ya Berk, Berk.
İkinciyim ne oldu lan? Diğer bisiklete geçti.
Abi ne oluyor? Üçüncü.
Abi ben aldım
Birinciydim gittim.
Lan birinciyim.
olayı.
Oğlum hepiniz aşağı düştünüz bisikletle. Helal helal.
Aldım olayı.
Beyler bence artık bisikletlere karışmamak lazım. Ne düşünüyorsunuz?
Aynen abi ya.
Evet evet abi.
karışmak lazım.
Bak
Bisikletlere karışma.
Abi, sıradaki abi.
önden gidiyorum. Yapma sarılı sarı. Lan! Efe ya. Efe sen beni bağırttın ya kardeşim.
Abi, abi, bu bu.
Gerçekten nokta atışı attın, tebrik ederim.
Sadece seni mi abi?
Birinciyim.
Ayıptır ya. Beşinci oldum ya.
Bisikletlere
Aslan gel.
Hayır, Bir şey diyeceğim.
Karşıdan gelen var mı karşıdan?
Bana niye saldırdın direkt? Çok merak ediyorum. Kim beni aşağı
Saldır saldır, üç bisikletli geliyor.
Ya, Yanlışlıkla bak beni de düşürdün.
Biri düşmüş. Elif.
Allah'ım.
Kardeşim anlaşabiliriz Elif.
Ya, Bana oynadın direkt.
Geçmişi unut Elif.
Çarpmasın çarpmasın.
Sen beni niye düşürdün şimdi Aslan?
Ozu'ya bak lan, Ozan geliyor.
Samet, Samet.
Sen beni düşürdün.
Abi.
Benim bisikletim var, zararım yok.
Gel. Gel.
Samet lütfen Samet.
Gel.
Abi senin nasıl hızlı gidiyor ya?
Samet. Abi bak,
Benimki hızlı gidiyor da arkana gelene bak sen. Elif ya.
Adam geçti ya, adam geçti.
Ya hayır ya. Düştüm.
Ya.
Bir daha.
Ozan abi. Ozan abi.
Beni sal, beni sal.
olduk.
Ya altıncıyım ya.
Ozan abi gel buraya gel. Gel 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 gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Abi, abi,
Hayır hayır beni sal.
Hayır.
Samet sal, Samet sal.
Bak abi bak bak.
Aa, bu arada dört bisiklet var. Ozan da değişmek üzere.
Samet.
Apo abi arkandayım geliyor.
Gel kardeşim.
Oy. Nereye
Apo abi birinciliğe gidiyor bu arada, haberiniz olsun.
Nerede o bisiklet?
Kim birinci oğlum? Beşinciyim lan. Nasıl birinciyim?
Samet. Samet.
Abi Ozan abi dur
Ya abi sen birincisin.
<laughs>
dur. Dur abi nereye gidiyorsun? Ozan abi.
Samet.
At onu at at. Samet affetme.
Samet.
Ozan abi nereye gidiyorsun?
At at at. Bitir onu ya.
Nereye?
elli kere beni aşağı attınız ya. Bu kim ya? Bir selam verin bisikletle.
Eyvah.
Abi ne yapıyorsun? Bir şey diyeyim, seninki niye o kadar hızlı gidiyor?
<laughs> Kardeşim ben hızlıyım.
Samet.
Tank da geliyor.
Ya Samet sal sal.
Bu tankla gelen kim?
Abi sen bana niye çarpıyorsun ki Ozan abi şimdi ya?
Elif yapma. Elif. <laughs> Bak yeter.
Ozan abi sen bana
Samet.
Ya.
Abi adam
niye
Samet ucundayım Samet
Uğraşabiliriz.
Aha ikinci.
sal sal.
Bir şey diyeceğim.
Çabuk çabuk çabuk.
Birini mal ettim orada da.
Samet vallahi sal ucundayım ya.
Ya Samet.
Allah'ım bu bisiklet nedir ama ya.
Hadi geç abi hadi geç hadi geç.
Bilek bırakın beni ya.
Samet dur Allah aşkına. Bak.
Ya bırak bırak.
Buraya gelene kadar canım acıdı benim.
O zaman bir tank geliyor. O zaman
Bak geçtim.
Tamam bırakın ben düşürürüm zaten ya tankla gelirim siz bırakın.
Ya abi yapmayın artık ya.
Ah be kardeşim.
Ya kardeşim bir salın lan ucuna geldim.
Ya ucuna
Ya hayır bir şey diyeceğim, geri gitmek olmasın yani, geçtiyse salın.
Allah Allah kim bu?
Vallahi geçtim ya.
Harbiden abi,
Ozan gel gel. Ben seni salacağım.
Abi lütfen ya.
Ozan.
Abi ya.
Tamam daha çarpmayın bisikletlere yazıktır
Ya çarpmayın.
Ya,
Abi ya ben nerede gittim geri geldim.
Ya Samet,
Ucundaydım.
Ama bisikletlere
ya.
Kanka yeter ama.
çarpmayalım dedik. Çarpmayacaktık
Ama Berk sen ne oldu? Daha yeni geçtin bisiklette bir düş.
Abi ama...
Evet evet bisikletleri salın artık bence de. Geçsinler. Ben çarparım ya.
Abi.
Sıkıntı yok. Şu an çok güzel.
E, Sayın Apollo birinci oldu.
Ben bu arada nasıl birinci oldum bu arada tebrik ederim. Aradan sıyrılma çektim arkadaşlar. Elif ne yapıyorsun Elif? Geri gidersen.
Oğlum hızlı nasıl sürüyorsun bisiklet?
Bir şey soracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tanklar çarpmasın, vallahi
Black kim abi?
Beyler, beyler.
Geç, geç, çarpmıyorum.
on bisiklet Birleşirsek Apo abi yıkarız gelin.
Gel gel kim nerede o çıbanın başı gel buraya gel.
Bir dakika, bir şey
Neredesin?
Allah çarpsın ben değilim.
Abi beni sal. Ben,
Ben değilim, ben değilim.
<laughs>
Vallahi ben değilim.
Abi taksi sürüyorum. Bisiklet nasıl hızlı sürüyorsun bisikleti?
Zaten var ya süre halinde bisiklete geçmeseniz geçemezdik orada.
Abi bak tank da çarpmayın çarp.
Tamam kim o? Önümdeki şu an. Efe'cim.
Benim abi şu benim. Benim
Elif neyse Elif geç hadi.
Oo.
Ha, bisikletim hızlanmıyor. Neden?
Caps Lock'a bas bir tane. Ondan sonra W'ye basılı tut. Daha bisikletleri ellemeyin ya.
Neden de yapıyor ya?
Teşekkür ederim.
Boşluk tuşuna bas o da gidiyor. Basılı tut.
Kardeşim öyle yol kapatamazsın.
Yo bence bisikletlere dokunalım.
Bak bak ayıp, bak, bak, bak.
Yok yok Aslan sana dokunacağım. Gel.
Gel buraya. Gel gel gel. Gel aslan buraya.
Abi dokanmayın artık ya.
Ama bisikleti harbiden sal.
Evet evet artık salın ya. Adamlar araba değil.
Abi şu kim ya? Kurban olayım bu kim ya?
Ama o tank kim ya?
Bırak, bırak, ellemeyin bisikleti.
Abi aslan. Ben çıkıyorum.
Lan ne oğlum bir dur lan. Allah nereye?
Abi ne haber?
Abi kurban olayım ya.
Aslan daha elleme daha da.
Ya aslan ya aslan ya.
Abi, O adam bıraktım.
Ucundayım ya.
Tamam bırakın geçsinler.
Bırak, Sonda vurdum.
Ben saldım.
Hayır ucundayım ya. Ucuna girdim girdim.
Gelen kim?
Ah be Ozan.
Gelen
Bana dokunma.
Köşeden geçiyorum. Geçin yandan.
Bu kim mesela? Geçsin bak ellemiyorum.
Abi beni salla.
Sen mi?
Lan birinciydim ya.
Ah be kardeşim sana dedim ama S S al diye.
Hayır.
Oo,
Geç Berk abi geç.
Geç geç yandan geç. Hazır.
Buna bisikletçilere saygı kalmamış ya. Tanklara bak.
O zaman diye.
Burada spor yapıyoruz.
Tanklar hain.
Ya kim o önüme kıran?
Ulan kilo verdim ya şunu süre süre.
Apo abi nereye?
Oğlum bir dur. Aha. Yakalarsan atarsın kardeşim.
Apo abi attım bak birinciliği.
Evet evet atarsın. Şu an attılar. Şu an attılar.
Tankımın rengi çok tatlı.
Bir rampa versene seni bir döndürmeyeyim ben ya. Ama bu nedir ya?
Gel abi gel.
Ozan.
Gel.
Evet.
Abi geç önüne.
Tamam.
Bak Oğlum sen tankla beni
O zaman ben bisiklet.
Bana verin bir şey.
eziyorsun. Alo.
Çabuk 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 çabuk.
Heh, tank mı?
Bisikletlerin hepsi tank mı aldı? Bence intikam hakkınız var serbest. Net söylüyorum.
Hayır ne abi?
Serbest mi?
Efe mi ya? Hayır sarılı o herhalde.
Serbest mi?
Gel gel ya Berk.
Elif ne haber? Elif.
Bak işte.
Efe abi bak ben sana bir şey yapmadım. Geçmene izin verdim. Baba.
Bilek,
Arabanın arkası kalmadı.
Bilek attı helal sana. Lan Ozan. Hayır hayır.
Efendim abi.
Hayır aşağı düştüm ya.
Bilek Bilek.
Vallahi aşağı düştüm A T V'yle ya.
Abi saygılar, sevgiler.
Hain Ozan. Eyvallah kardeşim.
Ya.
Tanklar bir intikam alıyor şu an.
Sarılı, sarılı kim?
Sarılı Efe.
Tamam Efe. Bilek. Sen ne kadar hesaplaşacağız bro.
Ozan abi sen ben Ozan abi.
Böyle bitmez.
Aynen aynen bir hesaplaşın ya bakayım nasıl hesaplaşıyorsunuz. Şu aradan bir geçeyim. Bu kim? Merhaba.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Berk abi.
A T V'yi de normalde zor atarsın ama işte yavaşladığım için attım orada.
Efendim.
O kim ya?
Abi bak ben yengeyi saldım abi bak.
Efendim kardeşim.
Abi bak ben yengeyi saldım.
Efe sal lan Efe sal.
Ozan abi.
Tamam.
He.
Berk! Berk!
Abi.
Ay tamam geçti. Hain Berk. Çabuk lan çabuk şu A T V'yi değiştireyim artık ya. Bu nedir ya?
Ya
Bu kim ya? Bu kim o çarpan kim bana itiraf etsin oyun sonu çarpan kim ya? Kimdi o?
Ben değilim.
Bir dakika orada Bilek var, Aslan var. Üçünden biri. Berk kimdi o?
Ben- ben soldan geçiyorum.
Berk siyah araba kimdi? Berk.
Samet. Samet yapma.
Siyah araba seni bulacağım.
Ben polis arabasıyım abi.
Bilekmiş hain Bilek.
Benim alakam yok.
Berk'cim fırın fırın lazım.
Bileği bitirmemiz lazım.
Ya Berk, Berk, Berk.
Geç abi.
Efendim.
Oğlum inanmadım lan az daha kendi kendime düşüyordum bak yemin ediyorum. Kardeşim.
Ya ben kendi arabama döndüm. Benim araba kötü.
Ah be gelişine bak.
Apo abi.
Ay ulan üstümü...
Apo abi birinciliğe gidiyor bak.
Evet evet evet. Çabuk çabuk şu A T V değişim artık sonunda ya. Önüm bomboş. Çabuk çabuk. Güzel. Arkadaşlar gitmeyen harita yapmışlar.
Ya yapmayın artık şunu ya.
Berk abi ne yaptın?
Bir gelsenize bir şey anlatacağım ya. Gel gel.
Ay.
Bütün dertlerinizi çözeceğim size.
Abi.
Aslan, Aslan önce senin dertten başlayayım.
Of ya.
Abi benim derdim yok. Teşekkür ederim.
Bilek düşerim seni yine bırakmam kardeşim.
Tabii.
Beni sen aşağı atmıştın değil mi? Efe geç sen Efe.
Oğlum A T V'yim bana çarpıyor. Alo.
Ee, Tamam ben çarptım zaten.
Berk abi ya.
Gel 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 gel.
A T V sağa çek.
Lan bala bak ya.
Abi saygılar.
Rampayı kapattı.
A T V sağa çek.
Abi Allah'a emanetsin Berk abi.
Hayır sen şimdi geçtin mi sanıyorsun?
Abi gelme.
Gel gel. Gel gel bana getir getir topla topla. Lan.
Abi Berk abi adam.
<laughs> Adamı utandırdı geçti lan.
Hayır hayır ya.
Bir dakika şurada bir A T V var. Gel bakayım. Madem sağdan.
Abi.
Ulan hayır.
Abi abi ben seni salmıştım abi.
Ah be kardeşim zaten herkes bana salıyor. Allah'tan video var yani kayıtta görüyoruz.
Ya.
Ya en çok ben saldım sana.
Yenge ya.
Bu aslan nerede?
X-Crash. Ulan hain X-Crash.
<laughs> Can çekişerek düştü adam.
Ya artık yeter.
Abi hashtag X-Crash yasaklansın ya.
Aha, finish. Finish'e gidiyorum. Çabuk. Gitmeden şurayı bir karıştırayım.
Bir aldım. Gidiyorum.
Abi finish'e gidiyor ben size diyeyim.
Vallahi finish'e gidiyorum. Arkadaşlar finish'e gidiyorum.
Apollo'yu tutun.
Abi rampa kim?
Geçirmeyin, geçirmeyin Apo abi.
Geçirme beni hadi bir tut bile. Tutabildin mi?
Kapatın.
A T V'yle mi tutacağım abi?
<laughs> Önümdeki A T V'ye dalmak istiyorum ya. Berk mi o acaba? Yok. Değil.
Hayır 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 abi abi ya hayır.
Gel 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 gel. <laughs>
<chuckles>
Düşmedi.
Abi birine çok fena hainlik yaptım ya.
<laughs>
O rampa kim ya? Bir dakika finish'e gidiyorum.
Kimse hakkını helal etsin.
Lan burada olmaz. Hadi bakayım.
Rampa rampa at at rampa at at rampa at. Bak beni atmaya çalışıyor.
Arkadaşlar. Lan finish değilmiş. Bir dakika yanlış alarm. Çabuk çabuk. Dönüş finish.
Aa ben de rampayım.
E ben de rampayım.
Efe'cim ne haber Efe?
Bak bir şey diyeceğim,
Bu A T V nedir ya?
Samet.
dokunma bana.
Gel buraya
Dokunma bana.
Aslana bak.
Samet.
Ben aradan
Sametçi.
Arkadaşlar sizle oynamak güzeldi.
geçtim.
Gerçekten keyif aldım. Bisiklet olmasa sıralama ne olurdu bilmiyorum da Ozi akıllı ol Ozi.
Oha! Apo abi ne yapıyorsun ya? Apo abi benim su attı.
Tamam hadi hadi.
Abi ne oluyor burada?
Lan!
Ne
Helal ittirdi biri beni.
Oha!
oluyor?
Hayır hayır hayır, hayır. Düşme düşme.
Hayır orada niye o kadar takla?
Oğlum üç tane rampanın arasında ben nasıl düşebildim ya? Finish'e giderken.
Samet.
Lan! Bir dakika tamam. Hadi durduramadı.
Apo abi düşmedi mi? Apo abi düşmedi.
Lan eli bırak peşimi nasıl kovalıyor? Bak gel kardeşim finish'in yerini göstereyim sana.
Lan yapma onu, onu yapma, onu yapma.
Ha, tamam.
Finish'in
Ya, nasıl
Gel Apo abi gel gel.
yerini göstereyim.
düşmedi ki?
İt
Gel abi
Bu kim ya?
bakayım.
neredesin?
Beni finish'e sen götür. Hadi bakayım havada finish. <laughs> Arkadaşlar.
Neyse bin dolara yanlışlıkla hoparlöre basmıştım.
<laughs> Bu arada gerçekten bisiklet olmasa sıralama iptaldi.
Para kazandım.
Vallahi elinize sağlık. Yapıştırın like'ları. Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum bu arada, merak etmeyin. Her ne kadar bayağı bir eleştiri de yapsanız canınız sağ olsun arkadaşlar ama lütfen rica ediyorum sadece desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Elimden geldiğince sizlere içerik üretmeye devam ediyorum. Sağ olsun bunda ekip de bana yardımcı oluyor. Kendi ekibim P U B G Mobile yayınından sonra oturup G T A videoları da çekmeye çalışıyoruz. Umarım hoşunuza gider. Desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.